Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım güzellikler vardır hayatınızda. Ee, tutulma için karşınızdayım. Ayın e, on sekizinde bir ay tutulmamız var. Saat beş otuz dörtte geç, gerçekleşecek. yirmi beş derece balık burcunda. Ee, ve e, biraz böyle nelere işaret edecek, neleri tetikleyecek, nelere dikkat etmemiz gerek. Biraz böyle bütünden başlayıp tek tek, tek tek değil de genel burçlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle, öncelikle bir yeni bir döngüye başlıyoruz, olur mu? Yani biz önümüzdeki bir buçuk yıllık süreçte altı aylık periyotlarla, yani şimdi biz Eylül sonunda tetiklendik. Bir altı ay sonra yirmi beş Mart civarı tekrar tetikleneceğiz. Sonra tekrar Eylül sonu iki bin yirmi beşte tekrar tetikleneceğiz. iki bin yirmi beşe de geçiyor. Önce onu bir anlayalım. Yani bizim şu dönemde yaşadığımız olaylar, psikolojik olarak baskılar, yaşadıklarımız e, ki konu başlığı olarak da söyleyeceğim ki sadece bu tutulmayı anlatmak istemiyorum size. Çünkü artık yani yaşadığımız dünya değiştiği için sadece bir burç gibi düşünemiyoruz. Yani büyük bir kolektifte bir enerji, bir üzüntü, bir keder, bir olay oluyor. Biz artık onu kendi burcumuza düşen kısmıyla bence ya tolere ediyoruz, ya içinden geçiyoruz, ya bir kendi hayatımızdaki başka bir alana yöneliyoruz. O yüzden bu şekilde anlatmak istiyorum. Bence biraz güncelleyelim bakış açımızı burada. Şimdi biz dediğim gibi altı aylık periyotlarla bir döneme başladık artık. Şimdi bu dönem kendi içinde zor. Çünkü burçlarda bence, kendi adıma söylüyorum, Balık Başak aksı en zor burç aksı. Yani tutulmalar artık Balık Başak aksına gidiyor. Yani Balık burcunda ve Başak burcunda gerçekleşecek. Fakat bir her burç karşılıklı özelliklerini birbirinin yanına alacaklar. Şimdi burada kırılma noktası şu. Bizim önümüzdeki bir buçuk yılımızda işte bu altı aylık periyotlarla, yani her tutulma geldiğinde bireyselden bahsediyorum önce. Temel olarak, yoğun olarak karşımıza gelecek şeyler şunlar. Kurban psikolojisi, empati yeteneğimiz, duygularımız, bağımlılıklarımız, bağlılıklarımız, kendimize iyi bakıp bakmama, nerede başkalarına gereksiz yardım yapıyoruz, nerede üzerimize gereksiz yükler aldık, angarya yükler, nerede bilgimiz yok, bilmiyoruz bir konuyu ve sezgilerimiz e, ve dini konular, globale geçiyorum şimdi daha evrensel, dini konular, e, gerçekten kandıran insanlar, e, bu anlamda sapıklar, hani böyle dini baz alıp ortaya çıkanlar, genel olarak yani bu arada dünyada var. Ee, yine böyle alkolikler, bağımlılar, keşler, işte e, ıslah evleri, e, böyle gerçekten e, adını şu an hatırlayamıyorum ama hani böyle e, işte uyuşturucuyla ilgili tedavi gören yerler, rehabilitasyon merkezleri, lütfen hatırladım.
Hastaneler, sağlık kurumları, alkoller, alkol üreticileri, deniz, denizden gelen haberler, denizle ilgili konular, sağlık sektörü, hizmet sektörü yine. Ee, buralarda tetikleneceğiz. Şimdi burada bu tutulma inanılmaz zor mu? Bir tık zor çünkü Neptünyen bir açısı var. Önümüzü göremiyoruz. Yani biz hayal ve hayal kırıklıklarımızı, duygularımızda özellikle kendimizde yarattığımız hayal dünyasını ile ilgili bir yüzleşme yaşıyoruz. Yani sizin gözünüzde çok büyüttüğünüz bir şeyin, daha da büyütebilirsiniz bu arada, <laughs> tehlikeli kısmı bu. Ee, sahte olup olmamasıyla ilgili bir döngü var şu an. Rüyalar, çok fazla rüya göreceğiz. Başladı yani etkileri daha önceden. Bir, bir bence bir yirmi beş gün devam edecek. Vücudumuz çok öten, ödem tutacak. Ee, kesinlikle alkol, işte su, suyu muhakkak çok için. Alkol ve benzeri bütün bağımlılıklarımız, ne kullanıyorsanız, sigara, alkol, kahve. Ee, bu döngüde tetiklenir. Çok romantik olur, çok ilişki odaklı oluruz. Bir de tutulma gerçekleştikten sonra hemen ki etkisi başlayacak. Merkür ve Satürn arasında karşıt bir açı var. Yani iletişim olarak da zihnimizi toplamak çok zor. Yani kafamızı, zihnimizi, düşüncelerimizi, yapacaklarımızı e, toparlanamayacağız. O yüzden şimdi dağılmaya başladık zaten. Yani dağınık, dağınığız yaşadıklarımız, toplum, işte kendi hastalıklarımız, belki bir anksiyete başlayabilir. Hasta mı olacağım, sıkıntı mı olacağım ki bağırsaklarımız ve vücudumuzun ödemi gerçekten çok hassas. Ne yapacağız? Yani dediğim gibi kolay değil ama burada değişken burçta olduğu için dediğim gibi bol su, kesinlikle ve kesinlikle sağlıklı beslenme. Yani bağırsaklarımız bizim kendi şeyimiz olacak. Süt ve süt ürünlerine biraz dikkat edin. Biraz topraktan gelen şeyler bize daha iyi gelir. Hani daha bizi mutlu eder. Ee, daha şey olacak, daha iyi gelecek yani. Ee, kullanabilirsiniz. Şimdi gerçekten ülkece çok zor bir dönemden geçiyoruz. Ee, kadın figürlerinin, yani gerçekten bu çocukların, bebeklerin, yani size anlatamam. Çünkü şöyle, e, beni tanıyor musunuz bilmiyorum. Hani böyle yakinen tanıdığınız mı, takip ettiğinize eminim ama bir tık görebilme yeteneğim var. Ee, bu da beni daha çok yoruyor. Aile dizimi yaptığım için o travmalar daha çok yükleniyor. İnşallah Mart ayına kadar, yani bu önümüzdeki bir ay böyle konular şey olup Mart ayında bu artık daha ciddi bir yaptırıma gider. İnşallah. Ee, çünkü bu şu an yaşadıklarımızın Mart'ta tekrar karşımıza gelecek. Ocak, e, şey, affedersiniz, Ekim başında bir tutulmamız daha var. İnşallah orada da mahkemeler, hak ve adalet tetiklenecek.
Orada da haklı haksızı göreceğiz inşallah gerçekten. Kolay değil dediğim gibi tutulma. Otorite figürlerine biraz dikkat etmeliyiz. Üstten üstten konuşmamalıyız. Çok büyük cümleler. Kesinlikle yasaklar. Asla yapmam, aramam, etmem. Ne olur söylemeyin. Ne yapın biliyor musunuz? Gerçekten kendinize bir diyet programına başlayın. Bir diyetisyene gidin. E, spora, yürüyüşe gidin. Havuz gidiyorsanız gidin. Su lazım şey olarak, e, bize enerji olarak. Böyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada en zorlanacak burçlar Başaklar, Yaylar, İkizler. Çünkü oraya kare açı atacak. Ee, Başaklar e, zaten kendi enerjileriyle ilgili bir sıkıntı yaşayacaklar. Hani kendi hayatlarını dengeleme, e, biraz ilişkiler, ikili ilişkiler, ortaklıklar e, ve e, orada verdikleri kararlarla ilgili sınanacaklar. İkizler tamamen ve tamamen kariyerle ilgili konularda tetiklenecekler. Çok zorlanacaklar. Yani odaklanamayabilirler, iş yapamayabilirler. Çok romantikler. Yani acayip bir melankolik bir şey ve bu arada genel olarak hepimiz bir arabeske bağlayacağız. Yani böyle acıdan besleneceğiz. Ne olur yapmayın. Yani zaman zaman ben de düşünüyorum ki bu olay beni çok düşürdü. Ee, yani inanın e, bu kadar üzüldüğümü hatırlamıyorum ben. Bir sürü olay yaşıyoruz ama deprem de yaşadık, onu da yaşadık ama burada o, o kadar büyük çaresizlik, gizli kapaklılık, yani kaos, sıkıntı. Hani depremde bir noktada kader diyorsun da yani burada artık hiçbir şey diyemiyorsun ya. Böyle lanet olsun falan diyorsun. Gerçekten şu bebeklere hiç çok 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 acı yani, çok acı. Gerçekten aşırı acı yani. Ee, ikizlerden devam ediyorum. Ee, dediğim gibi hani e, ikizlerin kariyerde biraz dikkat etmeleri lazım. Hepimiz de bir orada arabeske bağlayabiliriz genel anlamda. Başaklar dediğim gibi ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikle ilgili çok fazla hayal kırıklıklarıyla sınanabilirler. Yaylar aile, ailede bir üzüntü, hayal kırıklığı, aileden beklediklerini alamayabilirler. Biraz evle ilgili konularda taşınma, yer değiştirme varsa yine evin su tesisatı, tesisatla ilgili problemler. Çok uyuma, uykusuzluk yaylara biraz bu tetiklenebilir. Balıklar zaten şu an çok büyük sınavdan geçiyorlar. Satürn de burada tepelerinde. Çok duyguda kalırlarsa, seviyorum, ne yapacağım, ne olsun diyorlarsa zaten zarar görürler. Kesinlikle ve kesinlikle mantıklı davranmalı ve hayatlarının şeyini ele almalılar. Hani gücünü, şeyini, enerjisini. Burada rahat edecek burçlar kısmen yengeçler ama onlar da çok duygusala bağlayacak. Yengeçler, oğlaklar, boğalar. Boğalar mesela çok sosyal, girdikleri sosyal ortamlarda kesinlikle arkadaş eliminasyonuna giderler. Kalabalık gruplardaki ilişkilerini gözden geçirirler. Ee, geçeceğim teker teker. Yengeçler yolculuklar, yurt dışıyla bağlantılı işler için belki bir harekete geçerler. Yeme içmeye çok düşecek. Yengeç bu dönemde kilo alabilir. Rica ediyorum dikkat etsin. Bir de uzun yolculuklarda görmedikleri insanlar, tanışmadıkları insanlar gelebilir. Uzun zamandır görmedikleri. Hani bir misafir ağırlama durumu var. Akreplerin sezgileri inanılmaz güçlü olacak. Çok aşklar. Fakat kapılmasınlar. Gereksiz yere ben bunu seviyorum, ediyorum demesinler. Ee, oğlaklar para anlamında destekleyici. Para gelir, gelebilir. Özellikle kardeşler, yakın çevre ile ilgili. Kovalar e, çok harcayabilirler ve çok alkol ya da böyle keyifte çok kalabilirler. E, işe de odaklansınlar, borçlanmasınlar zevk için. Yine aslanlar e, böyle bekledikleri miras, başkalarından gelecek prim, para, destek çektir, senettir bir şeyler varsa biraz daha uzayabilir süreci ya da bir kesintiye uğrayabilir. Koçlar ve teraziler ise çok hastalık enerjilerine dikkat etsinler. Biraz kendilerini kapatabilirler. Depresyondan beslenebilirler. Böyle içlerine bir kapanma yaşayabilirler. Özellikle koçların e, böyle çok eski konuları, çok eski travmaları ki şu an tacizler falan insanın hayatında karşısına geliyor. Böyle konular çok tetikleyebilir onları. Umarım hayırlara vesile olur diyelim. E, teraziler de iş ortamında dikkat etsinler. Gereksiz yere millete yardım yapmasınlar. Yardım istemeden yardım olmasın. Tekrar ediyorum, bol bol konuşuruz, canlı yayında yaparız inşallah ama dikkat edelim, kolay bir enerji değil ve şu an yaşadıklarımızın bir altı ay sonra karşımıza gelebileceğini ama ne olursa olsun değişken enerjiler olduğu için yönetebileceğimizi unutmayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.